Minişler, anahtar. Kızım tüm gün boyunca evdesin. Biraz dışarıya çık, sosyalleş. Anne ya neden ki? Ben evde çok mutluyum açıkçası. Kızım beni dinle bak, biraz sosyalleş. Tam da yaşındasın zaten. Arkadaşlarına dışarı falan çık. Anne biliyor musun, bunu ben istesem izin vermezdin. Tamam senin gönlün olsun, yine çıkacağım dışarı. Aferin. Kimle çıksam dışarı acaba? Buldum. Kakao'yu arayayım. Kakao kesin benimle çıkmak ister. Anne ben çıkıyorum. Tamam. Şimdi bayağı bir bekleyeceğim. yirmi dakika sonra. Kanka gel. Kankacığım yirmi dakikadır neredeydin? Hangi zıkkımı yedin? Duşa girdim, giyindim, geldim. Peki hadi yürümeye başlayalım o zaman. Oha! Zengin olduk. Bunun içinde para varsa biz yani bayağı bir zengin olduk. Belki de başka bir şey vardır. Açalım bakalım bari. Hadi. <laughs> Tamam. Açtım. Ne var? Anahtar mı? Belki de değerli bir anahtardır. Hadi alalım bari. Tamam. Çok da güzel ya. Şuna bak. Aynen rengi çok hoş. Hadi gidelim. Kestane? Kestane neredesin? Hmm. Neredeyim ya ben? Ha, biri duvara vuruyor. Orada mısın? Kestane sen misin? Evet buradayım. Ben burada sıkıştım. Mahzendeyim şu an. Çok korkunç. Burası da çok korkunç. Ay. Yardım edin. Orada ne oluyor? Ay. Ne yapacağım ben? Hı? Orada biri mi ağlıyor? Hey, ağlıyor musun?
Anahtar. Size bir sorum olacak. Bu gece de korkudan uyursunuz inşallah. Anahtar neyin anahtarı? Sihirin anahtarı. Ne demek bu? Uyan hadi uyan. Ay, of ne biçim terlemişim. Aa! Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Sizleri harika. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bay bay ve iyi geceler.